Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> matematik yapamayanları konuşacağız. Hocam matematik yapamıyorum, ne yapmalıyım diyenleri konuşacağız. Buyurun videomuza geçelim. Şimdi aslında arkadaşlar matematik zaten Türkiye'nin problemi biliyorsunuz. Yani ben de beş ağırlıkçı olarak matematikte aslında çok çok iyi değildim. Yani Türkiye'nin yüzde doksan matematikte problem var. Ee, özellikle eşit ağırlıkçıları ben hep şöyle değerlendiririm. Yani Türkiye'de eşit ağırlıkçıyım diyen zaten yüzde yetmiş sözelcidir. E, matematiği yapamayana direkt e, eşit ağırlığa atarlar. Ama bu dönemde özellikle son on senede falan e, sayısalcılar da matematikte çok büyük problem yaşıyor. Ve burada e, sınav sistemini doğru okuyarak belli stratejiler geliştirilebilir. Önceden mesela Y G S L Y S sisteminde e, soru katsayıları farklıydı. E, stand, soru bazlı standart sapma vardı. Örnek veriyorum işte Türkiye'de e, o soruyu e, bin kişi yapıyordu. Sorunun değeri birden beş on kat artıyordu. E, şu an öyle de bir durum yok. E, ama e, matematik yapamıyorum diyenlerin en ortak özelliklerinden bir tanesi şu. Sadece matematik problemmiş gibi yaklaşıyorlar. Şimdi ben matematik yapamıyorum diyen kişilere baktığımda abi bir bakıyorum eşit ağırlıkçısı, edebiyatta da sıkıntı var bu adamın. <laughs> Türkçesinde de sıkıntı var. E, sayısalcıya bakıyorum matematik yapamıyorum diyor. Tamam matematikte problem var, ondan hemfikiriz. Ama bakıyorum fizik, fizik de problem yani. O yüzden bence burada yapılması gereken özellikle kritikte bir süreç kaldığından dolayı gene doğru bir strateji. Peki nedir bu doğru strateji? Şudur. Şimdi biz e, tek alan odaklı net artışına odaklanmamalıyız. Eğer şunu yaparsak ya biz işte matematik netini arttıralım. İşte son üç ayımız kaldı. Kaç arttıracağız? yirmi arttıracağız. Şimdi bir matematik netinin yirmi netten kırk nete gelmesi ya da atıyorum on beşten birden son üç ayda otuz beşe gelmesi yani kolay değil abi, öyle bir şey yok. Kolay değil diyeyim yani ben çok karşılaşmadım. İlla ki yapan vardır ama gerçekçi olmak lazım. Fakat ortada şöyle bir durum söz konusu. Eğer temel olay şuysa ya yirmi net arttırmaksa total yirmi net. Abi sen bunu sadece matematiğe indirgeme mesela. Ne yap orada? Ya sen bunu Türkçeden de arttır biraz. İşte fizikten de arttır. Biraz tarih coğrafyadan da T Y T üzerinden değerlendirecek olursak oradan da arttır. E ne olur o zaman? Gene totale ulaşırsın. Yani iki ayda, iki buçuk ayda sen matematiği yirmi net arttıramazsın belki ama şunu yapabilirsin. Türkçeden üç dört net arttırabilirsin. Matematikten üç dört net, sosyalden üç dört, fenden üç dört. Al abi gene sana total neti verdi. O yüzden bence burada şunu çok iyi yakalamak lazım. Bakın bu sınav sisteminde sorularda öyle katsayı farkı falan çok yok arkadaşlar. Yani sorular birbirini karşılıyor. Sonunda ne oluyor biliyor musun? Biz total nete bakıyoruz. Yani T Y T'de kaç yaptın diyoruz. Kaç yaptın totalde? Matematikten kaç yaptın diye sormuyoruz. O yüzden burayı doğru okumak lazım. Ha şu var, matematik çok alt seviyededir. Çok alt seviyededir. Onlara da tavsiyem şu. Onu söyleyeyim. Ee, özellikle şu hatayı yapıyorlar o noktada. Ee, matematik tamam hani e, zorlanabilir eyvallah. Fakat soru bankalarına bakıyorum. İlk iki testi çözmüş.
Son dört beş test yok. En zor testler. Abi zaten bize o ilk iki testten soru çıkmayacak ki. Bak sınava girdiniz M S Ö'ye ya da deneme sınavlarınıza giriyorsunuz bir sürü. Zorlandığınız sorular hiç soru bankalarınızda gördüğünüz sorular mı acaba? Değil. Seçmece soruyor adamlar. Özellikle o zor testlerin çözülmesi lazım. O konuda inat edilmesi gerekiyor. Bu en önemli hamlelerden bir tanesi matematik noktasında. Bir de bence bu dönem sadece denemelerden oluşan bir soru havuzu oluşturun kendinize. Özellikle matematikte problem yaşayanlara söylüyorum bunu. Denemede, matematikte yapamadığın soruları bir yere topla. Onları periyodik olarak tekrar et. Ama çözümüne bakmadan, aa bu buradan geliyordu falan deme. Çözümüne bakma. Güzelce bunun tekrarını yap. O şekilde götürebiliriz. Ama dediğim gibi bak, odak tamamen matematik olursa biz orada yani Mayıs'ı getiremeyiz. Çünkü şu, şu olur, istediğini alamazsın. Mayıs'ta bırakırsın komple, daha kötü bir şey olur. Daha doğru bir stratejiyle. Tamam, matematik yapamayabilirsin eyvallah. Mesela eşit ağırlıkçı edebiyat, tarih, coğrafya, Türkçe sonuna kadar yapar. Sonuna kadar yapar. Sayısalcı abi biyoloji oturacaksın, ezberleyeceksin. Sistemler, bitki. Şu iki tane konudan zaten yedi sekiz tane, dokuz tane soru çıkıyor ya. Yani doğru stratejiyle götürmek gerekiyor. O yüzden bu dönem çok değerlidir. Ve sizden ricam bak, matematik yapamıyorsan diğer alanlar var. Arada çok büyük bir katsayı farkı söz konusu değil. Total nete bakıyoruz. Gene o matematikten açını diğer taraflardan kapatabilirsin. Bu dönemde akıllı bir yaklaşım sergile. Tamam dostum? Herhangi bir sorun, problemin, kafana takılan bir şey olursa da mutlaka ama mutlaka yorumları bekliyorum. Şimdiden kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.